Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bahçedeyiz. Bakalım neler yapacağız bugün. Akşam üzeri işten çıkınca geliyoruz. Ufak tefek bir şeyler yapacağız. Bugün sulama yapacağız. Evden su taşıdık bidonlarla. Ektiğimiz domates fidelerini sulayacağız. Bir de tutmayan varsa onlara aşı yapacağız. Çapa yapacağız yapılacak yerlere. Öyle arkadaşlar. Arpacıklarımızı suluyoruz. Fıskiyeli bidon aldık. Böyle yağmurlama sistemi gibi. Yağmur yağmayınca böyle bekledik. Yağmadı yağmur. Bu şekilde hepsini sulayacağız. Patateslerimizin son hali böyle. Yandaki bezelyeler. Baklalarımın hepsi tamamen çiçek açtı artık. Bir önceki videomda bakla yaprağından çok güzel börek yapmıştım. Çok lezzetli oldu. Bilenler biliyordur zaten. Çok çiçek açmış. Hepsi tutacak mı bilmiyorum. Bu da kanola bitkisi arkadaşlar. Bakın yaprakları çok güzel. Bunları toplayacağım. Sarma yapacağım. Karışık sarma. Tekrar büyüsünler. Nohutlarımız da böyle. Onlar da çiçek açmaya başlamış. Arada çıkan otları yine çıkarmak gerekiyor böyle. Toprağın suyunu almasın. Tohumları dökülüp seneye yine çıkmasın. Bezelyelerimizin hepsi birden çiçek açtı artık. Şimdi onlara doğru gidiyorum. Bakın hepsi çiçek açmış. Beyaz beyaz bembeyaz.
Bakın karpuzlarımıza. Bunların birazını tekleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar çok bırakmayacağız. Çıkmazsa diye fazla koymuştum ben. Bu şekilde böyle tekleyeceğiz. Hatta şöyle dört tane bırakacağım ben. Evden bidon getirdik arkadaşlar böyle. İçine su doldurduk. Altında musluk var. Böyle domateslerimize bu şekilde su vermeyi düşünüyoruz. Bunu getirmeden önce ektiğim için tam deliklerin üzerine dengeleyememişim fideleri. Şimdi deliklerin üzerine tekrar ekeceğim bazılarını. Bu şekilde bakın domatesler çok ufaklar ama renk olarak güzel. Susuz kaldıkları için böyleler. Bu şekilde bunlar sulanacak. Ben ara kısımlarına yine ekeceğim. Bu şekilde damlama sulama yapıyoruz. Taşıma suyla evden getirerek. Domateslerim çok güzel oldu arkadaşlar. Bunlar ilk ektiklerim. Posta posta ekmiştim. Hepsini aynı gün ekmemiştim. Bakın ilk ekilenler nasıl güzel oldu maşallah. Renkleri de değişti. Böyle sağlam kalın kalın oldular. Böyle devam ediyor ileri doğru. Burada da kuru fasulyelerimiz var. Onları da sizlerle birlikte ekmiştik. Bakın onlar çıkmışlar hepsi. Böylesi boydan boya kuru fasulye olacak kışlık. Daha şu anda kazılmazlar. Çok küçükler. Biraz çay içelim, dinlenelim. Oh, çayım da çok güzel olmuş. Yanında da fıstık. Meşe külü atıyor eşim. Soğanların üzerine, bezelyelerin üzerine hepsine serptirecek böyle. Akşam olmadan biraz atıp yavaş yavaş eve gitmeye hazırlanıyoruz. Sebzeleri sulayıp çiçekleri sulamadan olmaz. Hepsini sulamak lazım. Şebboylarımı ve saat iki çiçeklerimi. Bakın bunların adı saat iki arkadaşlar. Öğlen saat tam ikide açıyorlar. Böyle bu saatlerde kapanıyorlar. Bunlar da şebboylarım. Nasıl güzeller maşallah. Misler gibi kokuyorlar. Diplerinde de saat ikiler.
Arkadaşlar bu gördüğünüz, biz buna sultan otu diyoruz. Şöyle, eğer bir tarlada bu ottan yetişiyorsa o tarlada yetişen kuru fasulye, mercimek, nohut çok güzel pişiyormuş. Öyle söyledi köydeki arkadaşlar, tanıdıklarımız. Bakalım bir deneyeceğiz. Demek ki bu otun yetiştiği topraklarda yetişen kuru baklagiller güzel pişiyormuş. Bunu da yeni öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Biraz sirken otu, biraz yeşil soğan topladım. Yarın sabah kahvaltıda gözleme yaparım. Bu da soğanların içinde bilerek bıraktığım gelincik. Bakın çiçek açmaya niyetleniyor artık. Tomurcuk yapmış. Yakında çiçek açar. Birkaç tane böyle bıraktım. Gelincik olsun, açsın diye. Soğanların içinde gezip o büyük otları alacağım. Bir tane de gelincik burada var. Bakın bu da tomurcuk yapmış. Şöyle damlamanın denk geldiği yere ekeceğim. Bugün değişik sistemle ekeceğim. Şöyle çırpıyla deleceğiz. Böyle sıkıştırma yöntemiyle bu sefer de böyle deneyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Suların denk geldiği yerlere, ıslak olduğu için kazamayız çünkü. Böyle de aşılama oluyor. Bu şekilde deliğin içine denk getireceğiz. Ve yan tarafına sokarak sıkıştıracağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Fideci arkadaştan böyle üç tane salatalık aldım. Salatalık fidesi. Şimdi bunları da ekeceğim. Şurada iki tane yerde domates yok. Onların yerine de bu salatalıkları ekeceğim. Yine bu şekilde açıyorum. Ve salatalıkları içine yerleştireceğiz. Bu kadar kolay. Bir önceki videomda fıstıklarımın çıkmadığını söylemiştim. Bugün geldiğimizde fıstıklarımız çıkmış, çok güzel maşallah. İçinde ot da çıkmış, onları alayım. Daha birkaç gün kazamayız, çok küçükler çünkü. Azıcık büyüsünler. Bakın hepsi çıkmışlar.
Fıstık yaprağı böyle oluyor, yer fıstığının yaprağı. Bilmeyenler için gösteriyorum. Böyle hepsi çıkmışlar. Maşallah. Birkaç tane çıkmayan fıstık gördüm. Onları suluyorum arkadaşlar bu şekilde. Bakın bu da fıstık. Bu da çıkmamış. Halbuki yandakiler çok güzel çıkmışlar. Bunlar demek ki kuruya gelmiş. Bak bir tanesi çıkmış, diğerleri çıkmamış. Bu şekilde çıkmayanları sulayacağız. Bakın çıkmaya çalışıyor orada. Biri çıkmış, diğerleri çıkmamış. Bu sarmaşık otu. Bu da sarmaşık otu. Bunu da dökeceğim, yanlarındakiler çıksın. Çünkü hepsine üçer tane atmıştım biliyorum. Bu şekilde çıkmayanları sulayarak çıkartacağız arkadaşlar. Taşıma suyla da sulama yapmak inanın çok zor. beş litre su çabucak bitiveriyor. Şimdi içindeki otu alayım yumuşasın diye önce suyunu döktüm. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Birkaç günde mısırlarımız epeyce büyümüşler. Yağmur yağsaydı daha çok büyüyeceklerdi ama. Bakın burada hiç çıkmamış bir tane. Şu ocakta hiç çıkmamış. Böyle bunlar çıkmışlar. Bunlar kavundu. Bakın kavunlar da çıkmış. Şimdi bunların etrafına kül serpeceğiz. Börtü böcek gelmesin diye. Ortadaki kabak, onu alacağız. Kavunlar kalacak. Bunlar karpuzdu. Bunlar sulandı az önce. Bakın bamyalarım. Maşallah çıkmışlar. Toprağa düşen çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da börülcelerimiz. Etraflarına meşe odun külü döktük. Böyle çok güzeller hepsi de. Hepsi çıkmışlar. Bir iki gün sonra azıcık daha büyüsünler. O zaman kazacağız. Çok küçükler zarar görebilir. Erken çıkanlar biraz daha büyük olmuş. Geç çıkanlar biraz daha küçük. Bu şekilde hepsi.
Burası komple böğürülce. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.